Evet arkadaşlar, Eko tekrar geldi ve bugün de Stacky Bird, yani bu sağ en altta görmüş olduğunuz oyunu oynayacağız sizinle. Evet arkadaşlar, gerçekten de kolay. Dur şöyle çok yapayım. Oh, gitgide azalıyor. Oh, canıma değsin. Ve evet, süper hareket benden beklenir. Oh, canıma değsin paralar. Evet. En yüksek sanırım 13 tane oluyor. Ama neyse. Yükselt, yükselt, yükselt. Evet. Allah. Tüh, tüh, tüh. Baştan başlamak lazım. Neyse ya, bir şey olmaz bu kadardan. Oh. İyi kaçış gerçekten. Kendimi tebrik ederim. Oy, mükemmel ya. Of, bu bonus levelleri de hiç sevmem. Bonus leveller sevilecek bir şey değil ya. Neyse artık. Bunu oynamaya devam edeceğiz. Abi saniye, bu aynı level değil miydi ya? Neyse artık. Hadi hayırlı işler, bol kazançlar. Ve işte.
Tüh, banyoyu bitiremedim ama neyse artık. Sonra kurarım artık. Şimdi yapmam gereken daha önemli işler var. Mesela kar kaymacası, karmaşası, çıldırması. Tüh tüh, Allah kahretsin ya. Hadi bakalım. Oynamaya başladık. Evet. Böyle geçtik mi? Tamam. Ay. Ay Allah. Hep de böyle eziliyorum. Neyse artık. Evet arkadaşlar, bu videom da buraya kadardı. Tam 12 tane level bitirdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.